Arkadaşlar merhaba, iyi günler. Vlog, bugün vloguma biraz geç başladım. Evet. Ben en son sahur videosunu çekip atmıştım. Sahurdan sonra biz biraz geç uyandık. Ceylin tutmadı, tutamayacağını söyledi. Zaten sahurda hiçbir şey yememişti, iyi ki tutmadı. Ben bugün Ecrin'le oruç tutuyorum. Ecrin'i bu saate kadar zorla durdurmaya çalıştık. Biraz zorlanıyoruz. Sürekli ben çok acıktım, ben iyi değilim, başım dönüyor deyip duruyor. Ceylin oruç tutmadığı halde Ceylin'in bir isteği var. İzmir bombası yapmamızı istiyor. Biz de internetten falan oradan buradan araştırdık. Ama çikolatamız çok az. Onun için biz de tarifin yarısını yapacağız. Tam ölçülü değil, daha az. Normalde on sekiz beze çıkıyormuş ama biz bunu dokuza düşüreceğiz. Hadi bakalım birlikte yapalım. Bunun için yarım su bardağı ılık suya ihtiyacımız vardı. Ama biz tarifin yarısını yapacağımız için yarım su bardağından daha da az yapacağız. Yarım çay bardağıydı. Ben daha onun da yarısını koydum. Şöyle arkadaşlar bir yemek kaşığı şekerdi. Ben yarım yemek kaşığı şeker, yarım pakette vanilya ekliyorum karışımıma. Şöyle bunu şöyle iyice karıştırıyorum. İnşallah güzel olur. Gerçekten yani çikolatamız <laughs> inanılmaz çok az. Bakalım hayırlısı. Bu arada yoğurt çorbası yaptım akşama. İftar yemeği olarak Ecrin yoğurt çorbası istedi benden. Ee, patates fırına attım. Şu an yemeğim fırında. Dün yaptığımız pideleri hem sahurda yedik hem dün akşam yemeğinde yedik. Hem de sabah kahvaltısında Ceylin yediği için pide kalmadı ama Ecrin de pide istiyor. Onun için ben tekrar pide hamuru mayaladım. Yemeğim çıktıktan sonra pidelerimi fırına atacağım inşallah. Dün onu çektiğim için bugün çekmedim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi ne sert ne yumuşak böyle orta kıvamda bir hamur elde edeceğim. Sizler ne yaptınız? Oruçta aranız nasıl? Nasıl gidiyor? Ecrin'in Ecrin sekiz yaşında. Mayıs'ta daha sekiz yaşında olacak. Mayıs'ın on altısı doğumlu kızlarım iki bin on iki. Ecrin'in tuttuğu ilk oruç hayatında. sekiz yıl hayatında tuttuğu ilk oruç. Zorlanmıyor değil ama inşallah ben onun sonuna kadar orucunu bozmadan tutacağını biliyorum. O yönden eminim. Şu yemeğim için de biraz fırınımın derecesini azaltayım arkadaşlar. Şöyle hamurumu yoğuruyorum. İnşallah sonuç iyi çıkar. İnşallah çok az miktarda olan çikolatamız da yeter. Şöyle güzelce bunu şimdi arkadaşlar yağ içine yağ koyduğum için çok da fazla böyle elime yapış yapış bir hamur değil zaten. Yapışmıyor. Şöyle.
Canlar. Ben bunu biraz daha yoğuracağım. Yoğurduktan sonra üzerini kapatacağım. Bir yirmi dakika dinlendireceğim. Tekrar çek.
Ya sabah kaçta? dokuzda aradı beni.
Arkadaşlar yirmi dakika doldu.
dokuza beş kala aradı.
Ben şimdi bunu küçük küçük parçalara ayıracağım.
Ondan sonra on buçuk gibi evindeydim işte, sokağa çıkma yasağı vardı ya. Çevirmeye falan takıldık işte, gittik, hiçbir şey olmadı.
iki, üç,
Sonra gittik işte İnce'ye vardık. O akşama kadar işini yaptım.
Evet.
dört.
Saat beş mi beş buçuk gibi çıktık.
Artık ne kadar çıkarsa şansımıza çocuklar en azından yemiş olur.
Evine bıraktım, oradan da hastaneye araba bıraktım, geri geldim.
Evet.
He?
Yemeğim de bu arada pişti. Yemeğimi çıkarttım. Çorbam hazır.
Kardeş çıkamıyor ki kardeş, ne yapacak?
Yemeğim de hazır.
Yani kendi arabasıyla çevirmek niye şey yapacak?
Pidelerimden bir tanesini de attım.
Evinden aldı, evine bıraktım işte yani.
Şöyle elimde küçük bezeler yapıyorum.
Öyle bir şey yaptım yani. Yani yapacak bir şey yok da ya. Adam çalışacak işte, çalışacakmış yani, anladın mı?
Kızlar yapmayın öyle. Ecrin'in artık dayanacak sabrı gücü kalmadı.
Adam işini verecekmiş.
Allah son saatte yardımcımız olsun.
Evet. Sen mi
Aa,
Ben şimdi bunu
arıyorsun Fatih?
saçım
Tamam Fatih
yaptıktan sonra...
olmadı.
çıkarız.
Tamam, saçını yapacağım ben şimdi.
Arabayı da şoför odasında de, tamam mı?
Şimdi ben bunu yapacağım.
Kalsın de. Araba da üstte zaten.
Bunu yaptıktan sonra da salatamı yaparım.
Ortada şey yok.
Gerçi daha var ama benim de artık halim kalmadı gibi.
Tamam. Tamam dayı, hadi görüşürüz. Sen kilometre yazarsın tamam mı? İşte yok hastane üniversiteye gittik yani, başka bir şey yok.
Ondan sonra da pidem bir tanesi olsun.
Ben de Demet'e gittik işte, anladım.
Şöyle bu arada da pideme bakıyorum.
Tamam dayı, hadi Allah'ım.
Evet oluyor.
Pazar, salı, çarşamba sen varsın.
yüz seksen derecede.
Perşembe, cuma, pazartesi ben varım değil mi? Doğru.
Bunlar da çok az sayıda olacak ama yapacak bir şey yok. Ne yapayım, nasip olmuş.
Yiyeceğiz mi, yiyeceğiz mi? Evet.
Tabii canım yiyeceğiz kızım, hadi çocuk.
Niye de yiyeceğiz.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle elimle biraz büyütüyorum. Oklava yardımıyla. Ben de bunu ilk defa yapıyorum.
Mer merdane de olabilir ama.
Evet ama bu oklava.
Biz oklava vardı bizim evde.
Benim merdanem yok. Onun için ben de oklavayla yapıyorum. Şöyle sanırsam bir kez daha yapsam yeterli. Çünkü çikolata az olduğu için ne kadar çikolata çok olursa o kadar daha çok açabilirdim. Aslında gerçi şu an bile bence çok açtım diye düşünüyorum ama düşünsenize ne kadar bir çikolata. Büzünce nasıl olacak bilmiyorum. Neyse diyelim. Arkadaşlar şöyle yapıp tepsime koyuyorum. Yağlı kağıdım yok. Yağlı kağıdım olmadığı için ben biraz tepsimin altını yağladım.
Yani dünkü gibi.
<laughs> Evet. Ecrin her gün aynı günlük vlog olduğu için, kanalı olduğu için <laughs> bir günde çok şey değişmeyecek. Aynı şeyleri çekip çekeceğiz artık. İnşallah beğenilir, izlenilir, istediğim yerlere gelirim. Ben çok hevesli bir şekilde açtım.
Bu da bence bir cesaret. Ben üç dört tane YouTuber arkadaşı takip ediyorum. Onlardan heveslendim zaten. Bilmiyorum, yapabileceğimi düşünüyorum. Bir yola başladım. Allah beni utandırmasın bakalım. Sürekli böyle yemek vlogları olmayacak kesinlikle. Bu bir yemek kanalı değil. Bu normal günlük vlog kanalı. Ama şu an tabii içerik bulmakta ben zorlanıyorum. Onun için böyle çekiyorum. Ama ilerleyen zamanlarda bütün hayatımla ilgili evde ne yapıyoruz, ne ediyoruz, nerelere gidiyoruz. Hani benle birlikte hayatım nasılsa sizinle de paylaşacağım inşallah. Hiçbir çocuğun hayır diyemeyeceği bir kurabiye bence. Ben bunu yapmaya devam edeyim. Sonra tekrar görüşelim arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, iftara az kaldı. Şöyle sizinle birlikte soframı kurmaya başlayayım. Şöyle iki tane salata yaptım. Şöyle Ece, sen de istersen bana yardım edebilirsin.
Ben suya bakacağım. Ben yardım.
Ceylin, sen de tabakları getir annişkocuğum. Aferin sana.
Susadım.
Tamam, az kaldı. Ecrin artık ne sabrı ne de dayanacak gücü kaldı. Ama yine de aferin. Bizde herkesin oturacağı yer bellidir. Buraya mutlaka eşim oturur.
Buraya ben de otururum mutlaka.
Bu tarafa babasının yanına Ecrin oturur.
Bunu nereye koyacağız?
Dur anneciğim. Benim yanıma da Ceylin oturur. Ben de hem burada hem ocağa daha yakın oluyorum. Evet. Kızlar, çatal kaşıkları da dizin.
Dizelim.
Arkadaşlar, yaptığım İzmir bombası da son hali şöyle.
Şöyle.
Dur kızım.
Büyümedim pek fazla çünkü biz küçük yapmak istedik.
Şöyle bir bıçak alalım şuradan. Bu arada pidemi de göstereyim isterseniz size.
Bir de de iki tane böyle oldu.
İki tane pide yaptım. Evet ama şey yaptım ben. İkisini üst üste koydum. Yerden dolayı da tasarruf etmek için.
Bakalım şimdi.
Şöyle İzmir bombalarımı şöyle bir
Evet. Şimdi onları açacağız.
şöyle şöyle. Gayet güzel olmuş. Tadına da birazdan bakarız zaten.
Evet, Eciş'le birlikte.
Aynen. Şöyle suyu da koyalım Ceylin. Şöyle suyumuzu da koyalım.
Çok güzel gözüküyor.
Evet. Ecrin, sen lütfen yaklaşma. Şuradan da ben bardak bardaklarımı hemen vereyim.
Niye? Niye?
Çünkü sen oruçsun. Ne olur ne olmaz, şunu ağzını <laughs> kapatamadım. Tek elle yaptığım için alışkın değilim.
Ben elini çekebilirim.
Şöyle. Herkese şöyle bardaklarını da ver anneciğim. Ah, sen Ceylin devam etsin, beni çeksin.
Ben çekiyorum.
Tamam. Düzgün tut. Parmağın arkaya gelmesin bak.
Beni çekme. Biz çekim konusunda daha acemiyiz. Onun için şöyle tut. Onun için çok fazla daha sizin belki çok döndürüyoruzdur kamerayı. Başınıza dönüyor olabilir. Ama zamanla hepsi inşallah yerine oturacak. Zaten şu an telefonla çekim yapıyoruz. Malum kameramız da yok. Evde tele, internetimiz var ama bilgisayarımız da yok. Şu anda her şeyi telefonumuzdan yapıyoruz. Zaten yemeklerim de hazır. Tekrar patates yemeğimi sıcak fırının içine koydum. Soğumasın diye. İftara daha herhalde elli dakika var ama elli dakika öncesinde ben çoğu şeyi hazırladım. Bir on on beş dakika öncesinde çorbamı ısıtırım, pilavımı ısıtırım. İnşallah Allah nasip ederse orucumuzu açarız. İftar vaktinde de tekrar görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, ezanımıza iki dakika kaldı. Ben kızlara çorbalarını doldurdum. Ecrin istersen oturabilirsin artık. Beklenen son.
Anne suyumuzu niye vermiyor?
<laughs> Ecrin şimdi hani video çekiyor, biberonla mı içiyorlar diyecek. Hiç böyle bir alışkanlığınız yok normalde.
Ama biz şu anda biberonla içiyoruz.
Ben de kendi suyumu doldurayım.
Ama ben biberonla içmeyeceğim.
Eşim her sene hiçbir zaman orucunu bırakmazdı.
Ben biberonla içmeyeceğim.
Ama bu sene koronavirüsünden <laughs> dolayı korkuyor bağışıklığım düşerse diye.
Anne ben gerçek gerçek kendim yapıyorum.
Herkese saygı duyuyoruz.
Biberonla içmeyeceğim.
Tamam, ben şöyle size de su dolduruyorum kızlar.
Ben de içmeyeceğim.
Kızlar çok fazla sıcak çorba içmedikleri için ben biraz çorbayı ısıttım. Onların hemen çorbalarını şöyle koydum tabaklarına.
Ne karışıyor?
Bizim çorbamız da ısınıyor. Pidemi de şöyle şöyle böldüm arkadaşlar. Çayımı da demledim.
Şeyimiz de burada.
Allah nasip ederse iftardan sonra
Tatlımız. Görüşürüz.
çayımızı da içeriz. Şimdi Ecrin son dakikalarını yaşıyor. Kaç dakika kaldı şu an?
Merhaba karame.
Bir bakıyorum hemen.
Mermi.
kırk dört kırk beş bir dakika kalmış. Gelin oturun kızlar.
Bir dakika.
Oturun kızlar.
Ben bunu yanıma aldım.
Ecrin'e de pide veren Nişkocuğum.
İçi böyle bunun.
Ecrin.
Ankara, Ankara ikinci sırada.
Şu camı aç Ecrin. Camı açalım şöyle. Mutfak halımı da bu arada kaldırdım. Şöyle bir bakalım. Şöyle biz sekizinci katta oturuyoruz. Şöyle evimizin manzarası şu şekilde. Şurada da park, spor salon şeyleri falan var. Sahaları var ama şu an İncin top oynuyor. Hiç kimse yok tabii ki doğal olaraktan.
Ankara birinci sırada.
Şöyle. Şurası da şöyle Konya yoluna doğru. Belki hep birlikte duyarız ezan sesini.
Kaç dakika var?
Anne Ankara birinci sırada.
Hmm, çok iyi.
Arkadaş.
Çor- çorbanın altını kapatalım mı?
Uydurma be.
Şöyle ben çorbamın altını kapatayım arkadaşlar.
Şimdi birazdan yemek yiyeceğiz.
Babamla benim tabağımı da getir Ceylin. Çorbaları dolduralım anneciğim.
Tamam. İlk başta annemin tabağı.
Getir.
Getirdim.
Teşekkür ederim. Evet, okunuyor, okunuyor, okunuyor. Ecrin, Ecrin gel hadi suyunu iç.
Beni tutma.
Dur dışarıda gideceğim dur.
Akıyor, akıyor.
E- evet.
Dur dur.
Hadi bakalım.
Allah kabul etsin Ecrin, aferin.
Teşekkürler.
Evet, Ecrin'e su doldurun, Ecrin'e su doldurun. Ecrin, hayır. Niyet ettim Allah rızası için orucumu açmaya dedin mi Ecrin? Hayır.
Hı hı.
<laughs> Demedin bence, ben de bir şey duymadım.
Demedim ki.
Tamam, şimdi söyle. Ş- şimdi söyle.
Niyet ettim Allah rızası için.
Tuttuğum orucu açmaya.
Tuttum orucu açmaya. Açtım bile.
Evet, suyunu da iç. Şuradan suyunu iç. Şimdi biz orucumuzu açalım arkadaşlar.
Suyumu da içeyim Allah.
Afiyetle hazırladığımız yemeklerimizi yiyelim. Ecrin bir karnını doyursun. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar biz iftarımızı yaptık. Ecrin çok da fazla yemedi. O kadar açım açım acıktım dedi. Bir kase yoğurt çorbasını yedi. Çok az da yemekten yedim. Tabii şimdi bana da buraları toplamak düştü. Ama gerçekten Allah kimseyi açlıkla sınamasın. Oruçta insan gerçekten anlıyor nasıl açlığın ne kadar zor olduğunu. Rabbime bugünler için de şükrediyorum. Şöyle ocağımı temizledim. Çorbamı bu kaba aldım. Temiz kabıma aldım.
Burada bulaşıklar var.
Şimdi masamı güzelce sileceğim.
Burada su, tuz.
O, Ecrin susar mısın anne küçük? Kendini yormasın, oruç tutsun.
Ama orucum bitti.
Şöyle biraz salatam kaldı. Ecrin o salatayı yemesini çok seviyor. Herkes İzmir bombasını da yedi. Son iki tanesini bana ayırmışlar.
Evet, herkese iki iki. Ama biz on, önceden bir tane yemiştik. <laughs> Size C üç üç, babam ve sana iki iki.
Tamam, şöyle bütün bulaşıklarımı şöyle sudan geçirip makinama dizeceğim.
İyi, merhaba.
Ben de gerçekten hem oruç tutup hem bu kadar iş yapmak beni de yordu.
Uykusuzluk.
Uykusuzluk da var. Ben dün akşam hiç uyuyamadım. Sahurdan sonra hiç uyuyamadım.
Ben de. Zaten sen Aysen anneni kal.
Susar mısınız anne? Çok ses kalabalığı çok olur. Bir o yana döndüm, bir bu yana döndüm. Ceylin gece yarısı geldi, ben uyuyamadım. Anne dedi yerlerimizi değiştirelim dedi. Ben Ceylin'in yatağına, Ceylin benim yattığım yere geldi. Artık yatağımı yadırgadığımdan dolayı uyuyamadım, bilmiyorum.
Kesin öyledir. Çünkü sen öyle konuşuyorsun.
Bir an önce bütün bu işleri bitirip güzelce çayımı içmek istiyorum. Televizyon karşısına oturup şöyle keyif etmek istiyorum bugün.
Bayağı Anne çayı birlikte mi içeceğiz? Hep beraber.
Her şey nedense kadınların başına zaten. Bakar mısınız? Pişir, yıka, sil, süpür.
Vallahi billahi.
Yine de çok şükürler olsun.
Anne video çeker çekeme şey çayı içeceğiz.
Bakarız anneciğim.
Ben kahve istiyorum. Kahveye bakacağım.
Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Ben şurayı hemen bir toparlayayım hızlıca.
Görüşürüz.
Görüşürüz tekrar. Arkadaşlar ben mutfağımı toparladım. Her tarafı misler gibi yaptım. Masamın üstü de aynı şekilde. Şimdi çayımı dolduracağım. Birazdan. Ocağın altını yaktım. Burası bizim balkonumuz arkadaşlar. Ceylin içerinin ışığını kapat istersen Ceyluş'um. Burası bizim balkonumuz. Böyle kapattırdık. Pimapen yaptırdık. Günümüzün bütün saatlerini burada geçiriyoruz.
Yani kapatayım.
Şöyle içerinin ışığını kapat salon. Şöyle böyle bir duvarda resimlerimiz var. Şöyle bizim evlilik.
Şu, şu da ben.
Kız, kızlarımız bir yaşındayken doğum günleri.
Bu da benim. Bu kırmızılı benim.
Bu da kaynımın oğlu Ecrin'in doğum günü.
Hangisi benim?
Şu da Ecrin'in küçüklüğü. Bunları daha sonra size gösteririm. Şöyle perdelerim.
Perdemiz.
Şurada şöyle küçük bir sehpam var kızlar.
Burada da bazı şeyler yapıyoruz.
Pastel boyalarını koymuş. Şurada şöyle televizyonumuz var.
Survivor.
Bu şekilde. Şöyle mutfağımız da hemen burada zaten.
Anne.
Çayım da kaynadı.
Sana bir şey diyeceğim. Burada senin stres çünkü değil. Bu şey var.
Tamam anneciğim. Çayım da kaynadı. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle çayımı doldurayım.
Anne Eylül Ne?
Efendim.
Şey ben flamingolu minik şey bardağı bulamadım. Paylaşacağım şeyi.
Bir saniye anneciğim.
İyi bu buradaymış. Haber
Bu tepsiyi mi arıyordun?
Evet, onun üstüne
O çekmeceyi kapat anneciğim.
Evet, şimdi kapatalım. Ama zor kapanıyor zaten.
Şöyle çayımızı içelim.
Ah. O kadar zor değil.
Evet.
Anne istersen ben çıkabilirim sen zorlandıysan.
Aynen ben artık şey yapayım. Ece de kendine bir tane kahve yaptı. Böylelikle bir günün daha sonuna geldik. Zaten biz bugün biraz daha erken yatacağız.
Kapatıyoruz.
Ee, hem uykusuzuz gerçekten hem oruç biraz bizi sarstı. Ben yarın işe gideceğim. Kızları da babaanneye bırakacağız. Onun için yarın günümüz daha erken, daha sabahtan başlayacak. Bu gece en geç onda yatmamız gerekiyor.
Babam da işe gidecek.
Bizimki sabaha dinç uyanalım. Şimdiden kendinize iyi bakın.
Anne.
Allah'a emanet olun.
Yakında ev turu gelecek.
Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
Biz onu dokuzda uyuyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Güle. Tamam. Ay.